Bilir Ağrı.
Director Generals, representatives of the municipality,
Burada A B'yi temsilen bulunmaktayım ee, ve Avrupa Birliği'nin on altı nokta yirmi beş milyon hibe ile desteklediği bu önemli projenin temel atma töreninde bulunmak benim için büyük bir onur. E, çevrenin de korunmasına katkı sağlayan bu proje A B ile Türkiye arasında işbirliği için iyi bir örnek teşkil etmektedir. A B mevzuatına uygun olarak yapılan bu proje Türkiye'nin A B üyelik sürecine de olumlu katkı sağlamıştır. Ancak en önemli fayda tabii ki Doğubayazıt halkına sağlanmıştır. Atık su ve yağmur suyu toplama şebekesinin genişletilmesiyle atık su yönetimini bir adım öne taşıyabileceğimiz, e, bu proje bağlamında iddia edilebilir. Bu bağlamda gerek altyapıda iyileşme, gerekse kirlenmeyi azaltarak çevreye de verilen zarar, zarar en aza indirgenecektir. E, dün iki bin on iki iki bin on dört sürecinde inşa edilen Doğubayazıt İçme Suyu Tesisini gezdim. Bu proje için de Avrupa Birliği yirmi sekiz milyon euro, e, kadar bir, e, katkı sağlamıştı. E, bu projede yirmi dört saat kesintisiz su tedariki sağlanıp, e, düzenli, tazyikli bir içme suyu sağlandı. Böylelikle kirli suyu, suya bağlı hastalıklar önlenerek toplum sağlığına da katkıda bulunuldu. E, bu tesis iki bin dörtten beri hizmet veriyor. Bakımları çok güzel bir şekilde yapılmış. Dün gezme fırsatım oldu. Yatırımın sürekliliği sağlanmış. Bu bağlamda gerek Doğubayazıt Belediyesi'ne gerekse DOSKİ'ye teşekkürlerimi sunuyorum. E, gerek içme suyu projesi, gerekse şimdi yapılacak olan atık su projesi uzun vadede Doğubayazıt halkına refah anlamında olumlu katkılar sağlayacaktır.
This brings water to everybody.
Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen e, nihai faydalanıcısı Doğubayazıt Belediye Başkanlığımız ve Sözleşme Makamı Bakanlığımız olan toplam sözleşme tutarı yaklaşık on üç buçuk milyon avro olan Doğubayazıt Atık Su Projemizin temel atma töreni için bugün burada bir araya gelmiş bulunmaktayız. Malumunuz üzere ülkemiz Avrupa Birliği'ne aday bir ülkedir ve Avrupa Birliği'nin aday ülkelere tahsis etmiş olduğu katılım öncesi mali yardım, yani İngilizce kısaltmasıyla İ P A fonlarından yararlanmaktadır. Bu fonları ülkemizde proje konularına göre yönetmek üzere altı adet İ P A birimi Avrupa Komisyonu tarafından akredite edilmiş, yani yetkilendirilmiş bulunmaktadır. Bunlar çevre, çalışma, ulaştırma, sanayi, tarım ve Hazine Bakanlığımız, bakanlıklarımız bünyesinde hizmet veren İ P A birimleridir. Biz de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde hizmet veren akredite bir İ P A birimi olarak bakanlığımızın adından da anlaşılacağı gibi İ P A fonlarıyla gerçekleştirilen çevre ve iklim öncelikli projelerden sorumluyuz.
Ee, Doğubayazıt olarak e, Avrupa Birliği kapsamında e, şu anda kabul ettirmiş olduğumuz ikinci projemizin e, açılış törenini yapmış bulunmaktayız. Evet, temel yaşam koşulu olan su ve kanalizasyon konusunda Avrupa Birliği'nin e, büyükelçilerimize, Avrupa Birliği'ne, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza ve delegasyonumuza bu iki yaşam e, Diyebileceğimiz projede bize sundukları destek için öncelikle şahsım ve Doğubayazıt halkı adına minnetimizi sunarız. Çok çok teşekkür ederiz onlara. Bakanlığımızın, Avrupa Birliği'nin, delegasyonumuzun ve belediyemizin imkanlarıyla paydaş olarak ortak yaptıkları on beş buçuk milyon euroluk bu projemiz inşallah yaklaşık dört bin yedi yüz tane hanemizdeki yaşayan kadınlarımızı, çocuklarımızı büyük bir rahatlığa kavuşturacaktır.
O zaman hazırsak ben saymaya başlıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Efendim, Doğubayazıt Atık Su Projesi temel atma töreni bu şekilde icra edilmiş oluyor.